Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 20 Ağustos 2023 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. <clears throat> 20 Ağustos Pazar günü. Tabii benim klasik pazar gerçekleşti. Plaj, deniz, Sea, Sun, Sand üçlemesini yaptık. Plaja gittik. Çok keyifli, çok güzel bir gün geçirdim plajda. Plaj 10 numaraydı, deniz 10 numaraydı, güneş sımsıcaktı, yakıp kavuruyordu. Bugün hava çok sıcaktı. Yani farkındasınız, şu anda akşam yayınındayım. Havanın serin olması lazım ama üstüm çıplak. Genelde hep akşamları biliyorsunuz tişört giyiyorum. Ama ateş basmış. Hava halen sıcak. Yani bayağı bir sıcak gün yaşadım. Bunu da plajda değerlendirdim. O bakımdan da çok şanslıyım. Yaklaşık 12 ile 3,5 arası, yani 3,5 saatlik bir süre plajda kaldım. Yattım, biraz uyudum, biralarımı içtim. Bak biralarımı diyorum. Fıstık getirmiştim yanımda, fıstığımı yedim. Keyifli vakit geçirdim, uyudum, suya girdim, suda keyif yaptım, suda yattım. Yani suda yattım demek, kıyıda böyle yatıyorsun, o su seni masaj yapar gibi şey yapıyor. Bayağı keyifliydi. 3 adet bira tükettim, düşünün yani. Sıcakta şey oldukça, susadıkça çakıyorum bir tane birayı. Oh, kendime geliyorum. Ve saat 5 gibi eve geldim işte. Nasılım biliyor musunuz? Sucuk gibiyim. Terlemişim o halde. Hemen duşumu aldım. Çamaşırları attım. Havluyu, mayoyu, şunu bunu. Çamaşırlar yıkandı. Ben yıkandıktan sonra hiç üstümü bile değişmeden la dalmışım. Nasıl yorulmuşsam artık bugün o güneş yormuş beni biraz. Saat 9'a kadar uyudum. Saat 9'a kadar uyudum. İnanılmaz ama gerçek. Yani ölü gibi uyumuşum neredeyse. İnanılmaz bir susuzluk çekiyorum bugün.
Hemen hemen 1 litre portakal suyu. Bir tane yarım litrelik Fanta. 3 tane bira. Yani bugün tükettim, ben hiç bu kadar çok sıvı tüketmiyordum. Yani çay içiyordum tabii ki de. Ve halen susuzluğum giderilmiş değil. Of. Şimdi gidip birazdan bir daha dolduracağım Fanta'yı. Portakal suyunu affedersiniz. Bir tane daha buz gibi portakal suyunu çakacağım. Akşam yemeğinde de o devasa sandviçten yaptım yine. Kardeşim sandviç inanılmaz lezzetli oluyor ama yemekten sonrası disaster. Yani hareket ettirmiyor. Mideye gömülüyor. Sandviçin ebatı bu kadar ya. Ve içini de dolduruyoruz. Yerken farkına varmıyorsun lezzetten ama yemek bittikten sonra, yiyip bitirdikten sonra diyorsun ki ya ben bunu nasıl yedim ya? Benim midem bunu nasıl aldı? Şu anda patlayacak gibiyim. O kadar şişmiş durumdayım. İnanılmaz. Çay, kahve falan filan içemiyorum. İşte susuzluktan dolayı soğuk. Portakal suyunu da attım buzluğa, buz tuttu. Tekrar getireyim, doldurayım, içeyim. İnanılmaz güzel, lezzetli geliyor. Bu gördüğünüz Bravo'nun portakal suyu, yani multivitamin. A, C, E vitaminleri varmış içinde. Geldiğimde açtım bunu susuzluktan. 2 bardak, 2,5 bardağı gömdüm. Buzu kaldı. Hala erimedi. Susuzluğumu gidermeye çalışıyorum. İnanılmaz sıcaktı bugün. Diyorum ya hala sıcak. Üstüm çıplak oturuyorum. Nasıl anlıyorsun sıcak olduğunu? Plaja giderken yarı yolda tişörtüm ıpıslak olmuştu. Çıkarttım plaj yolunun yarısını. Üstü çıplak yürüdüm. Gelirken de aynı. Sıcaktan kaynaklanıyor bütün olay. Güzel bir pazar geçirdim. Yani pazar günleri yaptığım plaj muhabbetleri, yolculukları bu haftada keyifli ve güzel oldu. Full çakıyordu plaj. Giden gelen giden gelen. Sonuçta bir pazar gününü daha kapattık.
Keyifler 10 numara 5 yıldız. Hayat tam gaz akıyor. İnsanlar Türkiye'de ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum. Herkes hak ettiğini yaşıyor büyük ihtimalle. Vallahi ben de hak ettiğimi yaşıyorum. Görüntü onu gösteriyor. Evet. Bu çocuk kaçar. Siz hak ettiğinizi yaşamaya devam edersiniz. Canlı yayın şu aralar olmayacak. Haberiniz olsun.